Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Razer'ın desteğiyle hazırlayıp sunduğum Astrofutbol'un yeni bölümünde sizlerleyim arkadaşlar. Kendim çekiyorum, Onur editleyecek. Ben gerçekten çekim konularında <laughs> Onur olmadığı zaman bir hiçim ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi Razer'ın mikrofonunu telefona bağladım. <laughs> Böyle şeyim çok kolay kullanmak. Deniyorum, gidip bakıyorum. Evet, sesi almış ama rengini sabitlemeyi başaramadım. Neden ben beceremedim? Aşırı kolay aslında. Böyle yanar dönerli bakacaksınız bugün. En koyu yeşil olduğu zaman tek sabitte en yüksek ses ayarında oluyor. Bu, bunun bir yerden bir şeyi var. Aşırı kolay ama işte birazcık yani tam şeylere benzedim ya. Of. Gerçekten bu aralar yaşlandım tribindeyim zaten. Neyse, bu konuda canımı sıkmayacağım <laughs> daha fazla. Renkli olacak arkadaşlar. Bugün böyle rengarengiz. Şimdi başlıyoruz. yirmi üçüncü hafta. Ee, önce sekiz Şubat'taki Sivasspor Beşiktaş maçıyla başlayacağım. Ondan sonra zaten dokuz Şubat'ta diğer iki, üç büyüklerin diğer ikisinin maçı Alanyaspor Fenerbahçe ve Galatasaray Adana Demirspor maçlarını konuşacağız. Biraz yeni transferlere şöyle ucundan baktım ama sizden ricam Ee, özellikle şu isimlere bakar mısınız dediğiniz yeni transferleri yazar mısınız yorumlara? Morata'ya bakar mısınız demişsiniz. Onu gördüm, ona bakacağım. Bir de şey Talisca'ya biraz bakmıştım zaten. Tekrardan bir üzerinden özet geçeriz onun da. E, Lemini vardı galiba, galiba değil mi? Doğru, doğru mu okuyorum ismini? Ya bir de yani böyle hep yanlış yanlış okuyorum isimleri. Lemina. Çok özür dilerim. İşte bak yanlış okudum, biliyordum, bir şeyleri yanlış söyledim. Lemina var, ona bakacağım. Başka varsa bakmamı istediğiniz isim lütfen yazın. Hepsine bakalım. Transfer sezonu zaten önümüzdeki hafta on bir Şubat itibariyle bitiyor diye biliyorum. O yüzden elimizde kalan sahalar ile ne oluyor ne bitiyor diye bakalım. Hatta şöyle bir transfer özel e, kısa bir bölüm, ara bölüm çekebiliriz. Şeye de sakatlık ve sakatlıktan dönenler, dönmek isteyenler, çabalayanlar falanlar <laughs> ve mekanlara da yine bir bakarız beraberce. Ama yorumlara yazarsanız şahane olur. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Videoların kısa kısa bölümlerini böyle uzun izlemek istemiyorsanız, ki izlerseniz çok sevinirim ama izlemek istemiyorsanız kısa kısa kesitlerini Instagram, TikTok ve burada Shorts olarak paylaşıyoruz. Genellikle Instagram ve TikTok ağırlıklı olarak o kısaları paylaşıyorum. Kısalar dediğim maç gününde o maçla ilgili yorumlar, daha sonrasında da haftanın genel özeti, ne demişiz, ne olmuş, nerelerdeyiz, bakalım patladığımız, yanlış söylediğimiz bir şeyler var mı diye. Yani şey Instagram'da şuraya şeyi bırakırız, astrofutbol nokta tr, TikTok benim hesabım direkt. Ben çok TikTok kullanmıyordum ama e, futbolla ilgili paylaşımlarda daha böyle güzel ve hızlı reaksiyon alan iyi bir sohbetin olduğu bir şey var TikTok'un. O yüzden TikTok'ta da genellikle futbol ağırlıklı paylaşım yapıyorum. Başlıyorum. sekiz Şubat.
E, saat on dokuz Sivasspor Beşiktaş, Sivas'a ışınlandık gökyüzü enerjisine. Şimdi size maçla ilgili, daha doğrusu bu maçların olduğu bütün hafta sonuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. on iki Şubat tarihinde oldukça enteresan, hızlı etkilere sahip ve karar değişimi, yön değişimi, ani gelişmeler, beklenmedik durumlar temasını anlatan bir dolunay var. Dolunay varsa, dolunay de, var dediğim zamanlarda gökyüzüne bir bakın. E, zaten takip edenler bilir gökyüzünü şöyle arada. Ama hani hiç bakmadıysanız da, incelemediyseniz de dolunay zamanlarında ay gökyüzünde kabak gibi kocaman ortadadır. Bu da şu demek arkadaşlar, yeni ay zamanı ay karanlıktır. Ay değişken, yani şeyin, e, hep e, ışığını yansıttığı yüzey ve miktarı değişiyor. Dolunay zamanı full en büyük halini gördüğümüz için o zaman ne diyor bize gökyüzü, ne diyor bize hayat aslında? Bazı şeylerin iç yüzünü, en gerçek halini göreceksin. Duyguların çok, çok daha kabardığı zamanlardır dolunay zamanları. O yüzden daha dürtüsel ve tepkisel davranmaya, aniden çıkışlar yapmaya, gerginlik hissetmeye daha açık oluruz. Ee, böyle ödemli ve şiş ve gergin ve kavgacı hissettiğimiz zamanlardır. Gerçekten de bazı şeylerin eğrisini doğrusunu anlarız. Bu özel hayatlarımızda birine karşı bir şey hissettiğimizi, hissetmediğimizi, seviyorum, sevmiyorum, istiyorum, istemiyorum gibi ayrıntıları fark etme, ayrıntı da değil, <laughs> kocaman şeyleri fark etmek gibi de olabilir. Ama aynı zamanda futboldan bahsettiğimizde, oyunculardan bahsettiğimizde yumuşak bir enerjiyle değil, yapacağım, edeceğim hırsı, gerginliği, büyük duygular, belki bir sürü meseleyi aynı anda hissederek harekete geçtikleri bir dönem olduğunu düşünmeliyiz. Ve aynı zamanda takımların kendi içinde uzun zamandır konuştuğu transfer dönemindeyiz. Belki ara ara o onda mı bu böyle mi diye konuşulan şeylerin aslında ortaya çıktığı ve çıkacağı dönem olacaktır. Bu dönem özelinde. Bir diğer taraftan tabii ki bu dolunay spesifiğinde şöyle bir durumumuz var. Ee, Uranüs karesi dediğimiz bir şey. Uranüs de beklenmeyeni bekle diyen enerjidir bize ve kafa açıcı bir enerjidir. Yani öyle bir şey olur ki bir anda gündemimize sürpriz, bomba, deprem etkisi yaratacak şekilde düşer ve karşımıza çıkan olay, gördüğümüz şey bizde bir aydınlanma yaratır. Yani bir şey fark ederiz, bir şey görürüz, yeni bir karar alırız, bakış açımız değişir. Bu benim gözümün önündeymiş, ben bunu nasıl fark etmemişim deriz. Bu da bizlerde zaman zaman ya bir şeyi artık anlamış olmaya ya da karar değişikliğine gitmeye işaret eder. Şimdi bu hafta sonu itibariyle artık e, şey sekiz Şubat, dokuz, on, on bir, on iki yavaş yavaş o dolunaya doğru gideceğiz. Yani gitgide şişecek enerjimiz ve aynı zamanda maçlardan hemen sonra, yani sekizi dokuzu sonrasında ilk açı başlayacak. Yani sürpriz kararlar, beklenmedik ani konuşmalar, e, yol yordam değiştirmeler Başlayacak, yaşanmaya başlayacak. Bu duygusal bir enerji değil. Biraz daha egoların devreye girdiği, güç savaşlarının olduğu ve ben daha büyüğüm demeye çalıştığımız bir enerji. Para konuşur, güç konuşur ve şöhret olmak istemek, tanınma ihtiyacı ve isteği konuşur. Yani bir anda mesela Osimhen'in haritasında örneğin Güney ay düğümü kova, kuzeyi aslan. Aslana doğru giden bir dolunay var aslanda, büyük bir dolunay var. Galatasaray'ın haritasında kuzey ay düğümü aslan, aslanda dolunay var. Bir anda öyle bir şey olur ki takımın üzerine dikkatleri çeker. Ancak bununla beraber sürpriz bir karar alma, şaşırtıcı bir durum da ortaya çıkar. Yani ben mesela şeyin Osimhen'in ayı boğa olmasa, ay boğa çünkü konforunu, rahatını, düzenini, lüksünü, parasını e, seven bir enerji. Şu anki gökyüzünün kalanı da birazcık daha korumacı tavırda çalışıyor. Öyle olmasa herhalde basıp gidecekti falan vesaire bile diyebilirim burada. Yani sürpriz bir karar, bir şeyin ortaya çıkması ama para, güç ve e, şov yapmak için sevildiğini hissetmek, beğenildiğini hissetmek, buna dair olan ihtiyaçlarla hareket etmenin ön plana çıkması gibi bir dönemden geçeceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden böyle birazcık daha yumruğunu masaya vurmaya çalışan, vurmak isteyen liderler, yöneticiler, şov yapanlar olur. Bir de aslan enerjisi markalaşmak olduğu için ve sahne sanatları ya da yaratıcılık teması olduğu için sosyal medyada daha büyük şov yapma halleri olur. İşte bir e, oyuncuyu elinde tutmak için büyük para vermeyi konuşmalar olur. Yani o bir ben buradayımın gövde gösterileri teması var karşımızda önümüzdeki beş altı gün boyunca minimumda sevgili arkadaşlar. Bu hak arayan ve adalet ve eşitlik tarafından şöyle bir taraf evet onu diyor ama ya yine de ben görünmek istiyorum diyen bir yana doğru itecek takımlarımızı bu enerji. Bu enerji aslına bakarsanız Beşiktaş'ın haritasında genel anlamda pek olmayan bir enerji. Ne anlamda söylüyorum? Beşiktaş bir balık burcu, e, kova enerjileri var haritasında, koç var. Daha kolektife sahip çıkan, yani çarşı ruhu nasıldır? Hep beraber, birlikte, beraber hareket ediyoruz. Sahip çıkma enerjisi vardır. E, eşitlik, adalet, hakkaniyet istemekle ilgili bir yanı vardır ki bunu taraftar olarak birçok e, toplumsal olaylardaki e, birçok toplumsal olaydaki duruşuyla da bize sergilemiştir her zaman çarşı ve Beşiktaş taraftar bu anlamda çok da takdire şayanlar bence. E, o yüzden tam o böyle şovumuzu yapalımın biraz daha tam tersi. Biz böyle mütevazi olarak yer alabiliriz ama bizim duruşumuz da belirli bir hani sağlam bir duruştur diyen bir yanı var Beşiktaş'ın. O yüzden bu böyle güçler, havalar, cıvalar, şunlar bunlar pek yani Beşiktaş'ın siz ne yapıyorsunuz yahu dediği bir taraf yaratıyor aslına bakarsanız.
Maç anında Ay yengeçte olacak daha. O yüzden bu iki maç gününde de biraz daha e, evet şov yapmak istiyorum ya bir yandan ama diğer taraftan da bulunduğum alanı korumak çok ama çok önemli diyen bir yan var. Aman puan kaybetmeyelim, aman dengesizliğe gitmeyelim. Bütün takımlar bunu söyleyecek. Beşiktaş'ta özellikle aman diyecek. Yengeç tarafında milliyetçi duygular ve sahip çıkma teması aynı anda vardır. Buradaki milliyetçi duyguları bir takımın e, taraftarı olarak takımına sahip çıkmak teması birlik, bütünlük halinde hareket etme ihtiyacı olarak da görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Maç günü bu arada tabii ki şöyle bir yanı vardır ama sadece hem dolunaya doğru gittiğimiz için hem de yengeç teması olduğu için duygusallık, yani dürtüsel hareket etme. Bir anda işte hakemin yaptığı bir şeye normalde mantıklı karşılayacakken veya kızsa bile başka şeylerden tepki çekmemek için durabilecekken gidip daha böyle büyük duygularla hı hı yapabilme enerjisi. Özellikle dokuz Şubat'ta biraz daha ağırlıklı bu enerji ama sekizinde de Sivasspor Beşiktaş maç gününde de birazcık daha var. Takımına ve alanına sahip çıkmak dediği için Sivasspor seyircilerinin, taraftarlarının sahada takımlarını yalnız bırakmayacağını düşündürtüyor bu bana. Ve aynı zamanda belki Sivas'ta olup da Beşiktaşlı olan taraftarların da e, yine takımlarına sahip çıkma ihtiyacını ve isteğini anlatıyor. Çok cesur enerjili bir gün değil. Yani düzenimizi bozalım, sıfırdan hiç kullanmadığımız bir taktikle bir şeyle bilmem ne yapalım falan enerjisi bence değil. Birazcık daha olanı koruma enerjisi dediğim gibi. Sivasspor'un haritası muhteşem değil. Bu enerjinin altında baktığımda yani ay e, şey gibi hani böyle bir anda çok sürpriz etkilerle Sivasspor alır yürür falan diyemiyorum maalesef ki. Beşiktaş kötünün iyisi diyeceğim size. Çünkü Venüs kavuşumları var. Merkür'den desteği var. Bu da şey gibi popülaritesini belli bir yerde korumak adına mücadele etmek, doğru kararları alma çabası gibi. Beşiktaş'ın takım içindeki dengeleri kurmak adına e, önümüzdeki günlerde çok fazla mücadelesi olacak bence. İtibar yönetimi ve para yönetimi, bütçe yönetimi çok çok önemli olacak. Bütçesel açıkla ilgili bir bütçede bir açık var diye anlıyorum ki sanki zaten Serdal Başkan geldiğinde bazı kısımları da kendi cebinden kapamıştı diye de hatırlıyorum. Yanlış biliyor olmayayım ama öyle hatırlıyorum. Sanki bunlarla ilgili hesabı kitabı neyi nereye alıyoruz, o oyuncuyu acaba transfer etsek de şöyle olur mu, cepten bunu çıkarsak onu kapatsak filan gibi bir e, içten içe konuşmaların ve hesapların döndüğünü düşünüyorum. Mart ayı ile beraber çünkü bir çeki düzen, Mart ortalarıyla beraber özellikle takıma çeki düzen verme havası, enerjisi tekrardan gündeme gelecek. Şubat ayında takım içindeki dengeyi, uyumu yaratmakla ilgili çatışıp toparlama, çatışıp toparlama gibi demiş gökyüzü. İster istemez yine de yine diyeyim yani aynı şeyi. Hani ay yengeçle İşte güneşe e, ılımlı enerji var, Venüs'ten destek var filan derken burada Beşiktaş kötünün iyisi gördük. Hocanın adını da asla okuyamam ya. Norveçli yeni hocamız var ya, Allah aşkına <laughs> Allah aşkına nasıl okunuyor bu hocanın ismi? E, çalışacağım. Hocamızın da e, şöyle ki şu anda kendini bir anlama toparlama hali. Bir şey diyeceğim size bakın, şu an kendini anlama toparlama hali de Mart karışık diye gözüküyor. Şimdi benim dikkatimi şöyle bir şey çekiyor. Beşiktaş'ta balık falan enerji, ay, koç vesaire diyorum ya. Buraya bir harita koyacağım size. Onur'la, e, Onurcuğum ekler buraya haritayı koyalım. Neden? Yani bu haritayı okuyamayabilirsiniz ama sonuçta neyi okuyorum onu görün, görün diye birazcık daha. Şunu ekleyeceğim. Mesela Sergen Hoca'nın Merkür'ü yay. Sergen Hoca olsun olmasın konuşuldu çok. Bundan önce Van Bronckhorst'un haritasında da yay enerjisi vardı. Şu anki hocamızda da ay yay. Genellikle Beşiktaş e, şeyi tek, Beşiktaş yönetim ekibi böyle haritasında risk alabilen yay, çünkü risk alan, cesur, özgürlükçü, daha takım takımla ya da hani bu şey değil aman yan yana hareket edelim değil ama ılımlı ve şey yapabilen, hani insanlarla ilişkileri iyi idare etmeyi önemseyen, aşırı yüksek egosu olmayan, daha aklı mantığı yerinde karakterleri anlatıyor. Sergen Hoca'ya bir parantez açacağım. Sergen Hoca çünkü akrep olduğu için hırslı yani, ama diğer ikisi işte Van Bronckhorst da öyleydi. Bu hocamız da biraz daha zaten Norveçli, yani aklı selim bir insan. Şimdi bu yaylı maylı enerji Beşiktaş'ın ihtiyaç duyduğu hırs ya da topraklanma, yani sen şöyle sen böyle sen böyle yapacaksın kardeşim diye düzen kurma temasını getirmiyor. Arada takıma destek olan bir şeyimiz vardı. Beşiktaş'ın içinde hali hazırda olan bir sportif hocamız vardı. Bak şimdi kimsenin adını doğru söyleyemediğim için bana kızmayın. Ama o Başak Burcu'ydu. Herkesin haritasının ismini bilmiyor olmam. Başak Burcu'ydu. Başak enerjiliydi. O mesela takımı el, elinden geldiğince bir düzende tutma teması taşıyordu. Ha, Başak olsun demiyorum. Biraz oğlakları var bu hocanın. Oradan olabilir. Yani bir şekilde bir toprağa, belki biraz daha koç gibi daha hırslı bir enerji, akrep gibi daha hırslı bir enerji, böyle bir enerjiye ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Şu anda bu hocamız da Beşiktaş'ı alır, yürütür, vay koşturuyor falan, öyle değil. Birazcık daha e, heveslendiren, biraz daha toparlamaya çalışan ama kendisi arada dağılacak olan bir enerji. Çok üzgünüm maalesef ki. O yüzden Mart ayı karışık dediği için hocamız açısından şeyden emin olamıyorum. Yani hani sezonun kalanında e, işte sonunda burada kalacak mı, gidecek mi? Bana böyle şüpheli geliyor bazı şeyler bu açıdan baktığımda. Bu yaylar, balıklar değişken enerji diye geçer bizde. Sağı solu belli olmaz. Yapacağım der sonra sıyrılır gider. Nereden biliyorum? Yükselen yay olduğum <laughs> için biliyorum.
Bu videoyu çekerim, ederim, ederim deyip ondan sonra ben bugün canım istemiyor deyip ertesi gün çekerim. Yani yaparım deyip yapmama halini, olur deyip ertesi gün başka bir şey düşünme halini getirebiliyor ister istemez. Şöyle bir dipnot. Ama bu maç özelinde Beşiktaş kötünün iyisi gördüm. Sivasspor'u o kadar iyi görmedim. Beşiktaş burada umuyorum ki yine o dağılmalarla, kopmalarla bir şeyler yapacakken tam dağılıp gitmez. Çok umutlu değilim gördüğünüz kadarıyla. Yani alsa bile bu şeyden umutlu değilim. Böyle bir şeyi koydum. Bu özetleri koyunca benim böyle uzun uzun anlattığım şeyin üzerine şimdi ne dedi abla falan <laughs> diye yorum geliyor. Yani skor istiyor daha çok. Belki sizler de istiyorsunuz. TikTok ve Instagram kitlesi kesinlikle skor istiyor. Çok bariz bir şey olmadığı sürece skor vermemeliyiz. Astrolojide vermemeliyiz. Çünkü hani o şey vardı ya geçen sene Meral Hanım'ı çok çok büyük linçlediler. İşte şöyle olacak, böyle olacak diye konuşarak bir yorumlar yapıyordu. Kendisiyle ilgili değil şeyim, yorumum ama kartlarına bakıp söyleme şeyi vardı. Astrolojide kart çok yok. Kart hiç yok arkadaşlar. Kart mart yok bizim işimizde. O yüzden o haritayı koyalım dedim. Bir kişinin doğduğu an doğduğu yerde lokalde baktığımda doğduğu yere geldim. Gökyüzüne bakıyorum, ne görüyorum ve onu yorumluyorum hali aslında. Takımların doğum saatleri yok. Değil ki doğum tarihlerinden de yüzde yüz emin değiliz. O yüzden birazcık daha yuvarlatarak bazı şeyleri konuşmak gerekiyor. Hele bazı takımların zaten bin dokuz yüz kırk beş falan diye böyle direkt yıl yazıyor. Onlarda da minik minik şeylere bakıyoruz sadece. O yüzden bir tık daha bireysel bir danışmanlık gibi şeylerden daha hataya açık bir enerji ki birçok sporcunun, futbolcunun vesaire doğum saati zaten yok. Benim birebir de tanıdığım bazı isimlerim vesairelerim var zaten elimde ama onlar da hiçbir şekilde yorumun içinde anlamazsınız yani. Hani çok çaktırmadan o yorumu eklerim oraya. O yüzden skor vesaire filan beklemeyiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi çok uzattım. Geçen video çok kısa olmuş dediniz diye bu sefer de böyle uzattım. Geliyorum dokuz Şubat Alanyaspor Fenerbahçe saat on altı Alanya'ya ışınlandım. Vallahi canhıraş bir mücadele görüyorum ben burada. Ay yengeçte bir yanımız tembellik etmek istiyor. Diğer taraf diyor ki hayır, elinde olanı sonuna dek korumak zorundasın. Sahip çıkacaksın, bir olacaksın, birlik halinde hareket edeceksin. Hakkının yenmesine izin vermeyeceksin. En fazlasını almak için elinden geleni yapacaksın. Kafamızdaki mantıklı olanı yapalım ile duygusal anlamda korumaya çalışıyorum hali çok örtüşmediği için enerjide bir şey var yani. Bizim normal hayatlarımızda da bu aralar böyle hissediyorsunuzdur. Bir yandan elim kolum çok tutmuyor, canım istemiyor, motivasyonum yok. Bir yandan ama yapılması gerekenler var falan. Aynı şey aslında gökyüzünün enerjisinde takımlar ve maç anı içinde geçerli. O yüzden bir çaba var, yoğun da bir çaba var. Ancak hızlı kararlar Beklenmedik manevralar da var. O en başta söylediğim maç sonrası itibariyle özellikle üç dört gün boyunca. Ama bana şey gibi gelmiyor. Yani böyle tatmin olduğumuz bir şeyi izlemiyoruz hissiyatı getiriyor bunlar işin açıkçası. Bu böyle e, ani manevralar teması Mourinho'nun haritasında çok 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 önemli bir şekilde böyle altını üstünü çizerek e, duruyor. O yüzden bir çıkış yapma, bir şov yapma, bir şey bir şey sanki olabilirmiş gibi geldi bana. E, Mourinho'nun birazcık daha bulunduğu coğrafyaya, takıma, ekibe, ülkeye e, sahip çıkarcasına hareket etmeye ihtiyacı var. Ancak bunu zaman zaman kantarın topuzunu ayarını kaçırabiliyor. Şu anda bunu uzun zamandır söylüyorum. Bu enerji devam ediyor. O yüzden burada e, gücünü ve şovunu yaparken, gücünü gösterirken, kendini ifade ederken sanki bazı ayarları daha iyi tutturması gerekecek. Şimdi maç anına baktığım zaman Alanyaspor'un mesela şeyi belli değil tam. bir Ocak diye yazmışız. Doğum tarihi tam belli değil. Kuruluş tarihi. Ama Alanyaspor'da şey diye gösteriyor. Bu maçtan sonra on iki Şubat dolunayıyla bazı taşlar yerinden oynayabilir. Güçlü liderler, yöneticiler tepeden aşağı inen bazı kararlarda hiyerarşide, düzende sarsıntı görebiliriz. E, yer değiştirme, ayrışma, kavga ya da gerçekten birinin bıraktım gittim demesini dahi görebiliriz. O yüzden Alanyaspor'un genel enerjisini bu anlamda tatlı görmedim. Fenerbahçe açısından baktığımda yeni bir şeyler yapmak, farklı bir şeyler yapmak ihtiyacı ve temasını veriyor ve bunu Mourinho'dan yola çıkarak veriyor. Belki takımda şimdiye kadar alışık olan, olan düzenin dışında bir şekilde takımı oynatmak, belki bir taktikte, bir teknikte ısrar ediyor olmak, hani bu şekilde güncellemeliyiz bu takımı filan gibi. Hafiften bunlar, bu yenileşme teması Fenerbahçe'de biraz kan uyuşmazlığına neden oluyor diyordum biliyorsunuz. Bunun da tekrardan altını çizeyim. Bence böyle bir şey halen daha var. Ama mesela şöyle demiş, Mourinho fevri olabilir evet ama Nesyri için iyi bir dönem. Hatta bence bu çocuk transfer teklifi alır yani bu senenin sonunda. Ee, Dzeko fena değil. Hatta Dzeko'nun önümüzdeki iki üç hafta bir aylık döneminde hayatını bir sonraki safhaya taşıyacak. Yani hayat kalitesini yükseltecek, itibarını yükseltecek olumlu kadersel etkiler diye gösteriyor. Demek ki Dzeko'ya bir şey arkadan yürü ya kulum diyor. Golünü mü atıyor, daha mı fazla dakika buluyor. Bir şeyi var yani, ya da tutmak istiyoruz biz Fenerbahçe olarak deyip böyle hani e, bir şans, bir şey hani bitiyorken kariyer bitmiyor falan gibi bir şey, bir şey var yani burada Dzeko'ya. Mart ortalarına doğru yalnız Dzeko itibar ve parayla ilgili çok önemli bir farkındalık, bir karar, bir şey yaşayacak. Yani belki parada anlaşmakla ilgili, belki daha öncekinin fazlasında bir şey istemek, bir şeyin örtüşmeyişi gibi bir durum var burada. Nisan'ın ilk iki haftası içinde de çok önemli bir karar alacak. Bu karar Satürnyen vermiş sağlam bir karar. Biz duymayabiliriz. Satürn biraz kapatan, gizleyen de bir yana sahip. Biz Nisan'da duymayabiliriz bunu ama o çok, kendisi çok önemli bir karar alacak. Talisca'nın asıl performansı on sekiz Nisan sonrası.
Bu maçta da ortalama hani bence Talisca'nın da yine karar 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 on iki Mayıs'tan yedi Temmuz'a kadar gidişatı ile ilgili, bulunduğu yerle ilgili bir sürü yine çalkantılı, beklenmedik, sürprizli kararlar, konuşmalar, durumlar olası diye veriyor. Şimdi böyle baktığım zaman e, Fenerbahçe'yi, hani Alanya'yı iyi görmedim. Hani Fenerbahçe'yi hallice gördüm. Çünkü yengeçin üstünde birlik bütünlükle ilgili daha ılımlı bir yanı da var diye gördüm. Fenerbahçe benim anladığım bu maçı alıyor. Ancak maçın esnasında kullanılan taktik, yapılan bir şey bir şey yani birazcık böyle hafiften kan uyuşmazlığı yaratabilir, bir gerginlik yaratabilir diye anlıyorum. Nesyri'yi iyi gördüm. Mourinho'yu da on iki Şubat'taki dolunayda biraz da coşkulu gördüğüm için kahramanlaşmak isteyecek ve egosunu ortaya koyacak dediği için ne yapacak acaba merak ediyorum. Şöyle sanki böyle arada istedikleri yapıldı onun. O yüzden bir tık daha sakin ama e, bu geçiş enerjisi mesela bu Şubat'takiler falan birkaç sene önceki versiyonda sürpriz kararlar olan Uranüs var ya, bu birkaç sene önce daha öndeki bir, dener, bir yerdeydi. Yavaş yavaş bölge ilerletiyor, yani burçta ilerliyor. Daha önceki yer, yerdeyken Mourinho'nun bireysel gezegenlerine çok sert açı yapıyordu. Bu da şu demek, daha önce bu dolunay gibi bir dolunay olduğunda Mourinho daha fevri hareket ediyordu. O zaman bırakıp giderim falan gibi böyle keskin bir hareket yapıyordu. Şimdi artık üzerinden zaman geçti e, ve birazcık daha Mars yengeçte insanı daha ürkek bir hale getirmiş bir durumda şu anda gökyüzü. Eski Mourinho olsa bırakıp giderdi ama duruyor ve başka bir şey yapıyor gibi anladım ben bu enerjiyi. Yine de fevri görüyorum on iki Şubat civarında ne olursa olsun. Gelelim dokuz Şubat yine saat on dokuz Galatasaray Adana Demirspor maçına Rams Park'a ışınlanıyoruz. İstanbul olarak açıyoruz haritayı. Daha Ay Mars kavuşum haline çok telaşlı, çok koşturmacalı, acayip hırslı, gerekirse kavga edebilen, tepkisini verebilen, net konuşabilen bir enerji. Şimdi bu enerjilerde bu üç gün içinde geçerli bence. Biraz daha sakatlığa açık, biraz daha fevri tepki vermeye açık, kart görmeye açık bir enerji var. Gökyüzünün karar göstergesi herhangi bir hakem için e, dikkat dağınıklığı demiyor, yanlış karar demiyor. Ne yapılıyorsa bence üç aşağı beş yukarı bilinçli yapılıyor bu dönemlerde. Ancak özellikle Ay Mars kavuşumunda olan yerlerde telaşlı davranışlar nedeniyle kendini çukura düşürme ihtimalini anlatır bize. Bir şüpheye düşüyorum bu anlamda, yani sakatlıktı, düşmeydi, çarpmaydı, vurmaydı, kırmaydı, böyle şeyler söz konusu olduğunda. Galatasaray Adana Demirspor maç anında da telaşlı bir enerji var. Bu kavga çıkacak anlamında değil ama hani yüksek dozdan gerekirse gerilebilirim temasını anlatıyor.
Adana fazlasıyla mücadele ediyor, koşuyor ve hırslanıyor demiş ama kararların arkasında duramayan bir ekip temasını veriyor. Bunu da yani otuz Mart'a kadar çok bariz bir şekilde veriyor. Bir temizlik yapılacak büyük ihtimalle ve hayal kırıklığı temaları var. yirmi dokuz Mart'taki tutulmada biraz daha bireysel anlamda ön plana çıkan isimler olacak. Takımı o enerjiyle toparlamaya çalışacaklar ama yani hani hali çok hal değil Adana Demirspor'un işin açıkçası diye de vermiş. Maç anında da birlik, bütünlük, beraber hareket etmeyle ilgili şeyi var böyle, yani bir çaba var ama çok karşılık yok yani burada. Çok bayılmadım, ne yalan söyleyeyim. Belki golleri olacak, Mars Mars üçgenim var. Belki e, şeyleri, pozisyonları olacak filan ama hani yani hani Galatasaray tarafına baktığımda ise Galatasaray'da Galatasaray'ın aslında doğru ve iyi performansı on sekiz Nisan sonrasında yine Galatasaray içinde, ondan önce e, biraz böyle hani şey yapan, böyle çalkantılı tutan, tatminsiz tutan, ya şimdi bu, bu olacak şey mi durduk yere filan dedirten bir yan taşıyor ister istemez. Yenmeyecek golün yenmesi, işte önce mağ-, mağlup olmak denmez, önce hani geriye düşüp sonrasında maçı toparlamak falan, öyle şeyler gibi düşündürtüyor bana bu. Yani bir tatmin olunmayan bir şeyler var buralarda. Ama Okan Hoca'nın haritasına baktığımda Okan Hoca'yı şanslı görüyorum bu dönemlerde. E, iyi, şanslı, vizyonlu olarak görüyorum. Hırslı görüyorum. Osimhen takım halinde, takım halinde olmak, takıma adapte olmak, beraber hareket etmekle ilgili bir şeyle yüzleşecek. Bu maç ve sonrasındaki bir beş altı gün boyunca bence, ben açık fikrimi <laughs> söyleyeyim size. Ben şöyle görüyorum. Güney Ay düğümü Kova Osimhen. Bu maçta da bu arada şeyi var, hani muhteşem olmamakla beraber hani mücadelesini verip golünü molünü atar gibi geliyor bana. Merkür'den desteği var. Takımda bir şeyleri doğru yönlendirebilir. Süper farklı bir şey ufaktan yapabilir. Mars karesi var, işte mücadelesini verecektir falan. Ama e, sanki şöyle gibi geliyor. E, bu takımın içinde her ne yaparsam yapayım, yıldızlaşsam dahi takımın içinde yeterince sahip çıkılmıyorum gibi bir hissiyat bu. Yani bu şöyle de olabilir, taraftarın gözünde bir diğer X futbolcu kadar sahip çıkılmıyorum gibi bir şey de olabilir. Ki mesela burada benim aklıma yine Icardi geliyor çok, çünkü o da e, direkt ay kova, yani bir topluluğa, gruba, takıma, sosyal medyaya nasıl hitap edeceğini çok iyi bilen bir karakter ve bunu doğru yapan bir karakter. Yani mesafeli ve uzak anlaşılmıyor. Ama Osimhen'in haritasında hırslılık ve hırslı ve Merkür Yay olduğu için birazcık kibirli bir yan var. O yüzden de aslında taraftar nezdinde de takım nezdinde de takımdaki diğer isimler, oyuncular buradaki şey gibi olabilir. Tam böyle sahip çıkılmamışlıkla ilgili bir yan var. Yani bu adamı birazcık bence şey yapacak, hani Kafasında içinde çalkalandıracak. Takımda bir yerde ona pas atılması gerekirken atılma işi olabilir. Bir şey var yani. Bunu çok iyi anlamadım. Belki hani çok görüp de ifade edebileceğimiz bir şey bile değil. Çünkü açıları genel anlamda kalanıyla uyumlu. Bu da şu demek, yani öyle öyle bir şey olacak ki o onu anlar ve bilir ama zaten hep yaşadığı bir şeydir birçok farklı ortamda. Okey der geçer ama içten içe ona zarar veriyordur. İçten içe yıldız ben olmak istiyorum, niye ben olamıyorum yine de falan dedirtiyordur der falan, öyle bir şeydir bu. Ama hani şey açısından, E, maçtaki golü molü filan açısından bence hiç fena değil yani. Başka kime bakmalıyım ya şeyde Galatasaray'la? Şeye bakayım mı? Barış Alper Yılmaz oynuyor mudur? Ona bakayım. Bilmiyorum ki. Bilsem keşke ya birazcık daha. Şu yeni gelenler giden kim nereye giriyor daha tam onları anlamadım. Barış Alper Yılmaz'ın haritası fena değil arkadaşlar. Jüpiter'den desteği var da biraz böyle sakin kalıp beraber hareket etmek üzerine bir dersten geçiyor diye gösteriyor harita. Yani her şey senin planladığın şekilde, mesela yarın bu, öbür gün şu, diğer gün bunu başaracağım diye bir düz rota çiziyorsan o hırsla her şey olmak zorunda değil. Biraz sakin kalman lazım. Her şeyin kendi içinde zamanı var gibi bir durumdan geçiyor sadece. Bu çok hani radikal kötü bir durum değil. Yani sanki bu sefer üç takımımız da maçı alacak ama aslında arka planda dengeleri yerinden oynatan, değiştiren olaylar yaşıyoruz ve yaşanıyor. Bunları çok biz taraftar nezdinde yüzde yüz keskin görmeyebiliriz ama on iki Şubat dolunayı önemli olacağı için maçlardan sonraki hafta içi içinde bazı sürpriz kararlar, parayla ilgili, reklamla ilgili, bütçeyle ilgili, şov yapmakla ilgili temalar karşımıza çıkabilir gibi geliyor bana. Son dakika kararları, sürpriz bazı adımlar olabilir. Hani diyorum Osimhen o ay bu ayla parayı ve konforunu seven bir hali var. O olmasaydı bakalım kalkalım gidiyorum ben son dakikada falan bile diyebilirdi. Ama bunu öyle yorumlamadım yani işte işin açıkçası. Neyse, haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılar.